Merhaba, tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son cariler için tablomuzu tanımlamıştık. Oluştur sekmesine geliyorum. Form tasarımına tıkladığımda boş bir form karşıma gelecektir. Formun boyutunu yaklaşık olarak bir şey ayarlıyorum. Şimdi bu formun üzerinde ben şu alanları göstermem lazım. Bu alanları nasıl göstereceğim? Bakın e, şuradaki form seçiliyken, tasarım görünümündeyken, hatta şöyle yapalım. E, form görünümüne geçtiğinizde bakın burada e, ayarlar kalmayacaktır. Sağ tıklayıp tasarım görünümüne geçtiğinizde form tasarım araçları karşınıza gelecektir. Form tasarım araçları içerisinde şurada var olan alanları ekle diye bir buton var. Buna tıkladığımızda tüm tabloları göster butonuna tıklıyorum. Bakın şu an sadece cari tablom olduğu için bu var. Yanındaki artıya tıkladığımda bütün alanları bana listelemiş oluyor. Şuradan sürükleyip bıraktığım zaman bakın metin kutusunda cari I D, ünvan gibi e, metin kutuları ekleyebiliyorum. Tabi bunun daha hızlı bir yolu var. Nedir o? Şuraya en alta tıkladım. Shift'e basıyorum. En üste tıkladım. Bütün alanları seçili hale getirdikten sonra şuraya sürükleyip bıraktığım zaman şöyle bir görünüm elde edeceğim. Burada e, şu kısmı birazcık sağa alayım. Şunları aşağıya çekeyim. Ben formlarımda şu üst tarafta e, bir bilgi verecek alan göstermek istiyorum. Bunun için de ayrıntının üzerine sağ tıkladım. Sayfa üst bilgisine tıkladığım zaman şurada yeni bir alan açtı. Buraya sağ tıklıyorum. Dolgu arka planına mesela şu açık mavi gibi bir renk kullanayım. Daha sonra şuradan yine bir etiket için tıkladıktan sonra cari işlemleri gibi bir başlık yazmış olayım. Tabi bunu e, bu haliyle yeterli olmayacaktır. Biçime geliyorum. Bunu on altı yapıp şuraya da tabi birazcık büyütelim. on altı da küçük oldu. yirmi sekiz diyelim. Rengini de beyaz olacak şekilde tanımlıyorum. Bunun başına resim falan eklenebilir ama tabi sonraki aşamada yapacağım şeyler bunlar. Şimdi cari işlemleri yazdım buraya. Bunun dışında tekrar alanlarımı düzenlemeye devam edeyim. Tabi e, formlarınızın tasarımını yaparken bu programı yaşlı birinin veya gözleri bozuk olan birinin kullanabileceğini de düşünmeniz isabetli olacaktır. Bakın tıkladığım zaman on bir e, font boyutu olarak gözüküyor. E, bunları en azından şu şekilde e, hepsini seçip on iki yapmamız daha iyi olacaktır. Yazı biraz daha büyüyecektir. Tabi e, şuradaki metin kutularını az bir şey daha büyütmem yeterli olacaktır. Ancak şurada bir e, orantısızlık dikkatinizi çekmiş herhalde. Çekmiştir. Bakın cari I D, ünvan gibi şeyler benim metin kutumda üst tarafa ve sol tarafa çok yakın. Halbuki ben üstten e, bu kadar yakın olurken alttan bu kadar bir boşluk olmasını istemiyorum. Ne yapacağım? Şunu tekrar eski yerine alayım. Bakın bütün hepsini seçiyorum. Tasarım sekmesinden özellik sayfasına geliyorum. Buradan biçim sekmesine geliyorum. Bakın üst kenar boşluğu yazan yere sıfır virgül sıfır beş gibi bir rakam yazıyorum. Bakın yazılar biraz aşağı indi. Sol kenar boşluğuna da yine sıfır virgül sıfır altı gibi bir rakam yazmış olsam görmüş olduğunuz gibi biraz daha ortalanmış gibi oldu. Şu anda e, bu ayarlar üzerinden devam edeceğim. Tabi e, şu başındaki etiketleri de e, düzeltirsek iyi olacaktır. Cari no şeklinde bir cari no şaşırtıcı olabilir. Cari I D yazalım. Bunu şeye göstermeyeceğiz tabi. Müşteriye, e, kullanıcıya göstermeyeceğiz. Cari ünvanı yazıyorum. Tab tuşuyla bir sonrakine geçiyorum. Tekrar bir sonrakine geçiyorum. F iki ile düzenleme yapabiliyorum. Yetkili kişi. Buradaki cari grubunu metin kutusu değil de sağ tıklıyorum. Değiştir. Ee, birleşik giriş kutusu yapıyorum. Neden ismini böyle yaptılarsa aslında bunun adı açılan kutuydu daha önce. Adres kalabilir. Şu ilçeyi düzeltelim. Şehir yazıyorum. Sabit telefon bir, sabit telefon iki. Tüm bunları yaptıktan sonra şunların hepsini seçiyorum. Üzerine sağ tıklıyorum. Boyut kısmında en genişine diyecek olursam bakın etiketler aynı boyuta geldi. Ve yine şuradaki biçimden sağ tarafa hizalayacak olursam daha isabetli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bunları yaptıktan sonra şöyle biraz yukarıya doğru alalım. Hatta şunları seçiyorum. Şurada e, düzenle kısmında E, boyut alan altında dikey arttır yazanı bir kere tıkladığımda bakın araları biraz daha açılmış oldu. Şuraları biraz daha birbirine yakın yapıyorum. Mesela ünvan kısmı biraz uzundu hatırlarsanız. Şöyle bir şey olabilir. Yetkili kişi ve cari grubu şöyle olsun. Adres kısmı yine uzun olacaktır. Şöyle dursun. Ee, ilçe ve şehir kısmı aslında yine bu ikisini sağ tıklayıp sağ tıklamayacağız tabii. Önce tek tek yapacağız. Birleşik giriş kutusuna çeviriyorum bunları. Daha sonra sabit telefon, bunlar yeterli olacaktır boyut olarak. Yine fax, mobil telefon, e-posta, web site. Şunları da aslında yok, burada dursun şimdilik bunlar. Evet, durum hanesi şu an için bana aslında lazım mı? Değil. Burayı silebilirim. Ee, bunları biraz gruplandırsak sanki güzel olacak. Mesela ne olabilir? Ee, şu iletişim ile ilgili olan şeylere, tabi burayı da e, şunlarla aynı genişliğe getirmem lazım. Boyut en genişine, hizalamayı da şunu da seçmedik tabi. Hizalamayı da en sağdakine göre yapmam lazım. Etiketleri sağa doğru hizaladı. Şimdi yazıları sağa doğru hizalıyorum. Hepsi sağ tarafa geldi. Burada mobil telefon, e-posta, şuraya bir tire atabiliriz. Şuraya da web site, arada bir boşluk bırakalım. Tabi burada renk olarak bunlar çok e, iyi gözükmeyecektir. Bunların rengini de otomatik diyelim, siyah yapsın. Veya siyah değil de e, şuradan gri'nin biraz koyu tonlarını yapalım. Şimdi bunlardan tabi bunların arasında e, aynı oranda arttırırsak iyi olacaktır. Düzenli boyut dikey arttır dedikten sonra evet, şurada bir tasarımdan gruplayacak şey alalım. Çerçeve alalım. Burada bana seçenekler sunacak. Bunu iptal diyorum. Şunu Şu iletişim ile ilgili şeyleri bunun içerisine atıyorum. Tabi bunlar biraz küçük geldi ona göre. Buraya iletişim bilgileri yazıyorum. Tabi bazen bunları seçim noktasında zorluklar yaşayabiliyorum. Evet, şöyle bir şey olsun. Dediğim gibi asıl amaç e, şey olmadığı için e, tam manasıyla e, vakit ayırabileceğim bir zaman olmadığı için e, bu kadarıyla yetinmiş olayım. Tabii şurada bir mantık hatası yaptık. Neden? Çünkü önce şehir seçeceğiz ki seçtiğimiz şehire göre ilçeler değişecek. Bunların yerleşimini yine tekrar yaparız. Şu anda e, benim şu sayfa alt bilgisini de kapatıyorum. Hmm, Burada ufak bir sıkıntımız var görünüş ile ilgili. Bakın kapattığımda e, ben bunun bu şekilde bir form olarak görüntülenmesini istemiyorum da dosyadan, seçeneklerden, geçerli veri tabanı kısmında sekmeli belgelerde de örtüşen pencereler şeklinde bir tercih var. Bunu yapıyorum. Tabi yeniden başlatmanız gerek diyor. Kaydedelim. F R M cari detay diyelim buna. Tekrar programımı açıyorum. Cari detay dediğimde bakın artık bağımsız bir pencere olarak e, bulunuyor. Yalnız tabii şu alt kısımdaki sol taraftaki e, şeyleri istemiyorum. Bunun için ne yapmam lazım? Tekrar tasarım görünümüne geçiyorum. Sol üst köşeye çift tıklayınca özellik sayfası gelecektir. Bakın buradan e, sayfayı otomatik ortala, ilk açıldığında pencere tam ortada olsun. E, kenarlı kısmı boyutlandırılabilir değil, ince olsun. Kayıt seçici dediğimiz e, şu sol taraftaki gözüken yerde, gezinti düğmeleri alt taraftaki yer. Çift tıklıyorum, bunu da hayır yapıyorum. Şu gezinti başlığı şu kısım oluyor. F R M cari detay yazan yer. E, buraya da diyelim ki cari Detay yazalım. Kaydırma çubuğunun hiçbirini istemiyorum ve bu haliyle tekrar bir görünüm yaptığımda bakın alt taraftan e, kayıt seçicileri, pardon, gezintileri gitti, kayıt seçicisi gitti. E, şunu kapatalım. Tekrar açıyorum. Bu arada tabi şunu yanlış yapmışız. Tasarım görünümüne geçiyorum. Gezinti başlığı cari detay olmayacak. Şuradaki resim yazısı cari detay olacaktı. Evet. Cari detay olarak geldi. Şimdi burada e, benim ihtiyacım olan şunun sayfa üst bilgisi e, kısmı gözükmüyor. Onu tekrar yaparız da e, bundan sonraki aşamada benim butonlara ihtiyacım olacak. Yani bu ekranda görmüş olduğum bilgileri kaydetme, düzenleme vesaire ile ilgili işlemler için butonlara ihtiyacım olacak. Bunu da bir sonraki derste işleyeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.